civarında olması zaten beklentiler dahilindeydi. Piyasa zaten 0.50 baz puanı fiyatlamış durumda. Bizler için bakın şimdi günlük grafiği aldığımız zaman şuradaki 1805 dolar altının onsunu takip edenler için önemli bir seviye olacak. Altının onsunda 1805'i burada çizmemizdeki amaç burayı yukarı yönlü kırmamız durumunda arkadaşlar buradaki yükseliş 1858 dolar civarına doğru altının onsunda devam edecektir. Ve yukarı yönlü kademeli bir şekilde tabi burada gitgeller mutlaka olacak altının onsunda kademeli bir şekilde takip ettiğimiz zaman da 1858 ve onun üzerinde 1914 ve 2000 dolarlar seviyesine doğru biz buradaki yükselişin kademeli bir şekilde altının ons tarafında devam etmesini bekliyoruz sevgili dostlarım. O yüzden sizler de şimdi bu hafta itibariyle 1858 dolar civarından geçecek olan direnci takip edeceksiniz. Onun altında da bakın şuradaki özellikle takip ettiğimiz 1805 üzerinde 1858 ve onun altında 1758 bizler için altının ons tarafında dikkatle takip etmemiz gereken önemli seviyeler. Fakat ons tarafında yön hala daha yukarı. Gram altın tarafına baktığımız zaman dolar bazlı ve ons altın bazlı arkadaşlar buradaki yükselişinde yukarı yönlü daha devam etmesi beklentilerimiz dahilinde. Özellikle gram altındaki hareketlerin yukarı yönlü sert bir şekilde gelişmesini beklediğimiz olay. Birazdan dolar kuruna geleceğiz. Altın fiyatlarıyla dolar fiyatları arasındaki farkın neden şok yükselişlere sebebiyet verebilme olasılığının yüksek olduğunu yatırım tavsiyesi olmadan burada sizlerle birlikte değineceğiz. Gram altın tarafına gene baktığımız zaman arkadaşlar haftayı 1077 Türk Lirası civarından kapatan bir gram altın. Bizler için destek ve dirençlerimiz neydi? 1025 bizim için bir destek yükseliş kanal desteği, 1050 ve burada da bir 1076 direnç bölgemiz vardı ve bu direncin bir tık üzerinde kapanış yaptık. Şimdi bunun üzerinde takip edeceğimiz önemli direnç bölgemiz 1091 direnç bölgesi gram altında olacak ve bu 1091 seviyesine doğru gram altında da yukarı yönlü atakların devam etmesi beklentilerimiz dahilinde. Altın ve gümüş tarafının gram bazlı tarafında olan arkadaşlarımız biraz daha şanslı olacaklardır. Çünkü ons altındaki yükselişe baktığımız zaman yeni başlıyor. Gümüş onstaki yükselişe baktığımız zaman yeni başlıyor. Ve burada bu yükselişlerin hala da ana hedef bölgeleri olan yukarı yönlü seviyelerde devam ettirmesini bekliyorum. Sizler de gram altını özellikle gram gümüşü takip eden arkadaşlarımız belli seviyeleri dikkatle takip edebilirler. Bizlerin burada ana hedef yükseliş beklentimiz 1158 TL civarına kadar gram altın tarafında özellikle bu yükselişlerin devam edeceği yönünde. 4 saatlik kısa bazlı grafiğinde gene böyle baktığınız zaman da arkadaşlar yukarıdaki 1091 direncini burada sizler de kendiniz grafik üzerinde çizip görebilirsiniz. Buradaki hareketin karşılaşacağı direnç 1091 seviyesinde bulunan direnç. Aşağıdan geçen destek bölgesi de 1060 seviyesinden kısada geçen bir direnç destek bölgesi olduğunda burada rahat bir şekilde göreceksiniz. İlerleyen günler içerisinde de 1158 TL ana hedef bölgesine doğru giden gram altını da yine hep birlikte izlemeye devam edeceğiz.
Gümüş tarafına geçtiğimiz zaman ons gümüşle devam edelim. Ons gümüşteki son durum, daha sonra da dolar kuruna geçeceğiz. Ons gümüş haftayı güzel bir kapanışla ons gümüş tarafında da izledik. 23 dolar 48 sent civarlarından gümüşün onsunda da kapanış gördük. Şimdi gümüşün ons tarafında bizler için beklentimiz olan seviyeler hangi bölgeden geçiyor? Bunları da hemen grafik üzerinde sizlerle birlikte değerlendirelim. 23.40 seviyesi bizler için güzel bir kapanış. Özellikle gümüşün onsu için 23.48 güzel bir kapanış. Burada 23.65 direncinin bir tık altında kapanış gelmiş. Şöyle grafiğimizi de günlüğe alalım. Daha rahat görelim. Evet, şurada beklediğimiz bir 23.65. Bakın. Şurada bir 23.65 direnç bölgemiz var. Gümüşün ons tarafında yukarı yönlü hareketler 22.40 destek. Şuradaki 22.40 destek ve yukarıdaki direnç 23.65. Evet, 23 dolar 65 sent civarından geçen destek ve direnç kanal aralığı olarak şu şekilde çizilebilir. Gene gümüşün ons bacağına baktığımız zaman da arkadaşlar buradaki hareketin şu büyük çanağı tamamlaması beklentilerimiz dahilinde. Buradaki ana hedef bölgemizde gene gümüşün ons bacağında 27 dolar 60 sent civarına doğru bu yükselişi tetiklemesi beklentilerimiz dahilinde. Önemli şurada bir 22.40 sizlerle birlikte takip ettiğimiz destek var ve bu desteğin ana hedef bölgesi de bizleri ilerleyen günlerde gümüşün ons bazında 27 dolar 60 sent civarına doğru yukarı yönlü hareketleri doğru ilerlememizi sağlayacaktır. Gümüşün gram tarafına baktığımız zaman gene gümüş TL, gümüş gram bacağına baktığımız zaman da arkadaşlar orada aynı gram altın gibi yukarı yönlü hareketlerin daha da hızlanmasını görebiliriz. Bunun hem dolardaki enflasyon reel değerinden kaynaklı olarak aşağı yönlü 18.38 altına gelmeyen bir dolar kurunu hesapladığımız zaman bizler için yukarı yönlü dolarda revize edilmesi gereken rakamlar var. Bizler o yüzden de sizler için diyoruz ki 14.10 gümüşün gramında bir direnç, 13.40 ise önemli takip edilecek bir destek bölgesi. Şimdilik kanal aralığı olarak gümüşün gram tarafında sizlerle birlikte 13.40 14.10 kanal aralıkları içerisindeyiz ve bir sonraki hedefimiz gümüşün gram bazında 14 lira 55 kuruş seviyesine doğru yukarı yönlü hareketleri izleyeceğiz. Bu hareketleri de bizlerin beklentisi olan ana hedef yükselişi de 16 lira 40 kuruş seviyesine kadar gümüş TL'yi yukarıya yönlü taşıyacağını düşünüyorum. Dünya genelinde baktığınız zaman arkadaşlar altının ve gümüşün hala daha ucuz değerlerde kaldığını, resesyon beklentileri Avrupa ve ABD tarafında oldukça artmışken de en güvenli liman gene bazında bakıldığı zaman altın ve gümüş göze çarpıyor. Şimdi dolar Türk lirası tarafına baktığımız zaman da dolar Türk lirasındaki grafiğimiz 4 saatlikte küçülterek bakalım. Orada daha net bir şekilde göreceğiz. Uzun zamandır da zaten sizlerle birlikte aynı grafiği inceliyoruz. Bu hafta tek farkımız arkadaşlar şuradaki 18 lira 62 kuruşun üzerinde Dolar Türk lirasında haftalık bir kapanışın gelmiş olması. Burada dolardaki enflasyon bazında yukarı yönlü hareketlerin yavaş yavaş olması beklentim dahilindeydi. Fakat buradaki beklenti doları hala da belli bir bant aralığında sıkıştırmaya devam ediyor. Fakat reel enflasyon oranına baktığımız zaman %85'lik bir TÜİK enflasyonu, daha da ağırı biliyorsunuz ENAG'ın açıkladığı enflasyon kurları var. Biz TÜİK üzerinden, resmi kanal üzerinden doların reel efektif değerine, yılbaşına oranla efektif değerine baktığımız zaman şu an itibariyle 23 TL'ler civarında olması gereken bir kur beklentimiz mevcut. Benim beklentim ise 25 TL'ler civarında. Tabii ki kesinlikle yatırım tavsiyesi olmama koşuluyla 25 TL'ler civarında bir dolar kurunun reel değerinin olması gerekliliğiydi. Şimdi 18.62 burada hafif bir yukarı yönlü kıpırdanma gördük ve dolar kurunda 18.65 civarlarından bir haftalık kapanış geldi. Bu bize kısa bazlı bu hafta itibariyle 18.71 civarının üstüne dolar kurunda atma olasılığını gösteriyor. Bu hafta itibariyle dolar kuru 18.71 direncini yukarı yönlü aşabilir ve burada da gene yukarı yönlü hareketlerinde arkadaşlar dolar kurunun ilk etapta 19.06 ve 19 lira 50 kuruş seviyesinde bulunan hedeflerine doğru yukarı yönlü hareketini yavaş yavaş başlatabileceği düşüncesi bende oluşmuş durumda. Burada 0.50 baz puanlık FED faiz artırışına karşılık, yani ABD enflasyonu ve Türkiye enflasyonu arasındaki orantıyı da alacak olursak arkadaşlar, dolar kuru burada gerçekten çok ucuz kalmış bir kur olarak göze çarpıyor. Şu an Türk lirası pahalı. Dolar Türkiye'de hala da ne kadar da fiyat bazında burada yüksek görsek de enflasyon bazlı olarak ucuz kaldığı görülmekte. O yüzden diyoruz ki dolarda yukarı yönlü hareketler artık yavaş yavaş başlayacak gibi duruyor. Bütçe görüşmelerine baktığımız zaman asgari ücret görüşmeleri, emeklilere yapılacak zam oranları, EYT'lilere yapılacak biliyorsunuz oranlar var. Bunlarla birlikte de arkadaşlar burada dolar tarafının iyice ucuz kalma olasılığı oldukça yüksek. Borsa İstanbul bazında da yine dolar kuruna baktığınız zaman 5000 puanın üzerinde bir borsanın bu kurlar ve enflasyon üzerinde dolara endeksli baktığınız zaman şu an itibariyle pahalı duran bir BIST 100 doların yukarıya yönlü hareketine izin verilirse ucuz kalan bir Borsa İstanbul anlamı taşıyacağından dolayı ben dolarda yukarı yönlü hareketin 19 lira 50 kuruş seviyesine doğru hala da yukarı yönlü hareket edeceği yönündeki öngörümü devam ettiriyorum. İnşallah ben yanılırım. İnşallah bu öngörümde yanılırım. Fakat bu enflasyonist ortamda doların aşağı yönlü kırılması, yani 18 lira 36 kuruş altına çekinilmek istenmesi maalesef ki bu da bu sefer ihracatçı tarafını iyice zora sokacaktır. İhracatçıyı zora sokmamak için de bir nebze olsa buradaki ihracatçı, ithalatçı arasındaki dengenin sağlanabilmesi için dolarda gene yukarı yönlü hareketlere izin verileceğini düşünüyorum sevgili dostlarım. Sizler de kendi düşüncelerinizi video altında belirtirseniz çok memnun olurum. Dolarda hala da kırmızı çizgimiz 18.36. 18.36 altına inişler, kapanışlar olmadıkça yönümüz yukarı gözükmekte. Euro Türk Lirası tarafına baktığımız zaman Euro Türk Lirası'nda da güzel hareketler, yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Euro yatırımcısına güzel kazançlar sunmaya devam ediyor. Özellikle Euro Türk Lirası'nda olan arkadaşlarımız da güzel kazançlar elde ettiler arkadaşlar. Buradaki yukarı yönlü hareketin de gene yukarı yönlü devam etmesi beklentilerim dahilinde. Haftayı 19 lira 66 kuruş bandından kapattık. 19.68 bizler için bir direnç bölgesiydi. Altında 19.46 destek olarak takip edeceğiz. Band kanal aralığımız 19.68-19.46 ve bunun üzerinde ana hedefine çok yaklaşmış bir Euro Türk Lirası. Bizler için ana hedef bölgemiz Euro'da 20 lira 04 bölgesine doğru bu hareketin devam etmesi beklentilerimiz dahilinde. Avrupa Merkez Bankası her zaman söylediğimiz gibi arkadaşlar Christine Lagarde belki bir Powell kadar güvercin konuşmaya çalışsa da bunun Avrupa'daki enflasyonun enerji sıkıntısından kaynaklı olaraktan bir ABD kadar güvercin olamayacağını bana gösteriyor. Avrupa faiz artışlarında maalesef ki bence daha sert bir şekilde devam edecektir. Düşürdüğü an enflasyonla baş edemeyecek duruma gelebilir. O yüzden Avrupa bölgesinin daha hala faiz artışlarına gitmesinin yolu açık diye düşünen taraftayım. Sterlin Türk Lirası'na baktığımız zaman Sterlin Türk Lirası'nda arkadaşlar 22 lira 88 kuruştan haftayı kapattık. Orada bir 22.85 direncimiz vardı. Bunun bir tık üzerinde kapanışımız geldi. Yukarıda 23.15 bizler için takip edilecek direnç bölgesi ve kanal aralığı. Aşağıda hareketlerde ise 22.67 sterlinde destek olarak takip edeceğimiz bir bölge. Burada da gene sterlin bölgesinde özellikle bizler için 23 lira 65 kuruş ana hedef bölgemizdi. Bu bölgeyi hala da takipteyiz. Bu bölgenin bakalım üzerinde kapanışlar yapabileceğiz mi? Yoksa 23.65 civarlarından aşağı yönlü bir satış gelecek mi? 22.07'den başlayan yükseliş trendinin bitmesini beklediğimiz alanı, yani düzeltmenin gelebileceği alan olarak da 23 lira 63 kuruş hedefimiz hala da devam ediyor. Destek ve dirençler dahilinde buraları takip edebiliriz. Bitcoin tarafına baktığımız zaman Bitcoin dolar paritesi tam da tahmin ettiğimiz gibi arkadaşlar. Bakın buradaki yataylık kanal aralığı olarak baktığımız zaman bir nebze de olsa kendini yukarıya yönlü çevirmiş durumda. Bu da Bitcoin için olumlu sayılabilecek bir hareket. Buradaki hareketin haftalık kapanışına gene baktığımız zaman Bitcoin doları takip eden sevgili dostlarımız 17.132'den bir haftalık kapanış geldi. Bitcoin yukarı yönlü 18.000 dolar hedefine doğru emin adımlarla gidiyor diyebiliriz. Yön olarak da baktığımız zaman gene grafik üzerinde de yönünü yukarıya yönlü çevirmiş bir Bitcoin takip ediyoruz sizlerle birlikte. Burada bizler için yukarı yönlü hareketin 17.000 dolar üzerinde ilk etapta arkadaşlar 18.930, bakın bu 18.930 civarına doğru bu hareketi izleyebiliriz. 18.930 direncine doğru bu hareketi izleyebiliriz. Eğer ki bu 18.930 direncini yukarı yönlü Bitcoin kırabilir ise ilerleyen günlerde şuradaki hareketini devam ettirip 18.930 seviyesinde oluşacak şu üçgen içerisindeki hareketi yukarı kırabilirse diyebileceğiz ki rahat bir nefes, Bitcoin dolar takip eden arkadaşlarımız rahat bir nefes alabilir. Artık buradan hareket 22.000 dolarlar seviyesine doğru Bitcoin'de yukarı yönlü devam edecektir. Ama hala da düşüş trendi içerisinde olduğumuz unutulmamalı. 17.850 direnç olarak takip edilebilir. İlk direnç seviyesi 17.850. 16.760'da arkadaşlar şuradaki destek olarak Bitcoin'de kanal aralığı şeklinde takip edilebilir. Borsa İstanbul tarafına baktığımız zaman Borsa İstanbul'da özellikle bizlerin 5000 puan üzerinde kapatışımız 4832 desteği üzerinde kalan bir Borsa İstanbul. Evet, bu bir olumlu kapanış arkadaşlar. Yani haftalık bazda baktığınız zaman olumlu bir kapanış. Borsa İstanbul'da 4832 destek. Bakın 4832 ve 4714 bölgeleri iki önemli destek. Bu iki destek üzerinde kaldıkça yükseliş hareketi ilk etapta 5148 ve 5421 dirençlerine doğru devam eder. O yüzden bu verdiğim Borsa İstanbul takip eden arkadaşlarımız önemli iki destek bölgesini mutlaka takipte kalsınlar. Bu iki destek bölgesi aşağı yönlü kırılmadıkça yukarıda 5148 ve 5421 direnç seviyelerini dikkatli bir şekilde takip edecekler. Hektaş hissesi baktığımız zaman Hektaş'taki haftalık kapanış 38.700 puan, 38.70 civarlarında bir kapanış geldi. Bakın öyle kritik bir kapanış ki bizler için düşüş trendinin bitiyor diyebilmemiz için özellikle Hektaş'ı takip eden arkadaşlarımız için 30.80 önemli bir destekti. O yüzden bu 30.80 desteğinin üzerinde 38.70 direncinde bir kapanış oldu. Buradaki hareket arkadaşlar bakın 30 lira 80 kuruş seviyesinin altına düşmediği sürece tekrardan 52.30 seviyesine doğru tekrardan bu kanal bant aralığı içerisinde yukarı yönlü hareketler gözlenebilir. Geniş bant aralığında sıkışan bir Hektaş, aşağıda 30.80 önemli bir destek ve yukarıda da 52 lira 30 kuruş seviyesindeki bir Hektaş hala da takibimizde olacak sevgili dostlarım. Sasa tarafına baktığımız zaman Sasa'da da gene haftalık kapanış olarak 113.90 bantları içerisinde bir kapanış olduğunu görüyoruz. Sasa düşüş bandı içerisinden kurtulabilmesi için 115 üzerinde bir kapanış yapması gerekli arkadaşlar. Buradaki gene yukarı yönlü harekette 115 seviyesi üzerinde kalıp kalamayacağımız önemli olacak. Sasa'yı takip eden arkadaşlarımız mutlaka 115'i takip etsinler. 115 seviyesi üzerinde kapanışlar görmeye başlarsak Sasa'da tekrardan yukarı yönlü hareket başladı diyebiliriz. Bu 115 seviyesinin üzerinde kalamaz, kapanışlar yapamazsak eğer arkadaşlar orada da bir 92 puan seviyesine doğru Sasa'da tekrardan hareketler başlayabilir. Bant aralığı olarak baktığımız zaman 92 ile 115 bantları arası destek ve direnç olarak takip edilebilir. 115'in aşılması durumunda tekrardan hareketler yukarı yönlü Sasa'da da yön kazanacaktır. O yüzden verdiğim destek ve dirençler önemli bir şekilde takip edilmeli. Evet, sizlerle birlikte borsaya baktık. Türk lirası, dolar, altın, gümüş, euro, sterlin, bitcoin hemen hemen genel olarak piyasanın tamamına baktık. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlarım.